Herkese iyi akşamlar. Haftanın son gününden bir önceki gün, yani Perşembe akşamından merhaba. Bugün özellikle hem Türkiye içerisinde Merkez Bankası'ndan gelen haberler hem de dün özellikle FED tarafından gelen haberler önemli bir haftayı geride bırakmamıza neden oldu. Özellikle Amerika tarafındaki hatırlarsanız gelecek olan bilgi, yani hem varlık alımlarının öne çekilmesi ya da varlık alımları ile ilgili haber, ayrıca politika faiziyle ilgili gelecek olan haber hem emtialar üzerinde hem dolar endeksi üzerinde etkili olacağını söylemiştik. Ayrıca bugün de açıklanacak olan Merkez Bankası Başkanı tarafından açıklanacak olan da faiz arttırımı ya da faizle ilgili olan haberin de piyasada, yani dolar TL üzerinde önemli etkisi olacağını söylemiştik. Şimdi özellikle Amerika tarafından başlayacak olursak Merkez Bankası Fed piyasa beklentilerine paralel bir şekilde politika faizini %0 ile, yani %0.25 arasında sabit tuttu. Özellikle karar metninde de ekonomideki ilerlemenin devam etmesi durumunda varlık alım hızındaki yavaşlamanın da gündeme alınabileceğini belirtmişti. Noktasal grafikte ise 2022'de de faiz artışını öngören Fed ve buradaki yetkililerin de sayısını arttığı daha çok gözlenmiş oldu. Özellikle ekonomik öngörülerde enflasyon beklentileri yukarıya doğru çekilirken büyüme beklentilerinde de düşüş görüldü. Karar sonrası konuşan Fed Başkanı Jerome Powell, teşviklerin geri çekilmesi sürecinin 2022 ortasında son bulmasının uygun olabileceğini açıkladı ve Powell ayrıca kişisel portföy ile ilgili de açıklamalarda bulundu. Çünkü o konuşma, açıklama sonrasında bazı kişilere özellikle söz hakkı verdi ve o sözlerden söz hakkı veren kişilerin de sorduklarından bir tanesi buydu. Kendi şirket, kendi portföyle ilgili haberlerde. Ayrıca küresel piyasalarda da Evergrande'nin de bir borçla ilgili, yani China, özellikle Çin'deki durum, yani emlak geliştirme şirketiyle ilgili olarak da bazı haberler vardı ve borçlarını ödemesiyle ilgili sıkıntılar olacağını söyleniyordu. Fakat sonrasında ödemeye odaklanan, yani şirketin hisse ve tahvilleri canlanan bir yapıyla beraber özellikle bu hem borçları ödeme konusunda hem de içerideki yapıyla ilgili biraz da özellikle Piyasa tarafında bir yükseliş görüldü küresel piyasalarla ilgili. Çünkü piyasalarda özellikle bu haberi takip ediyordu ve Çin'in zor durumdaki emlak geliştirme şirketi olan China Evergrande Group'un da hisse senetleri şirketin bir biriminin yuan cinsinden tahvillerin faiz ödemeleri konusunda müzakerede bulunması ardından şirketin borç sorunun düzensiz bir şekilde çözüleceği beklentilerin azalması sonucu sert yükselmiş oldu ve dolar cinsinden tahvilleri de rally yaptı. Yani biraz da bu piyasanın Çin'den gelecek olan habere odaklanıyor olması da önemliydi ve Evergrande'in özellikle ülke içi emlak sonucuyla ilgili, yani ülke içi emlak birimi dün borsaya yaptığı açıklamada ertesi gün vadesi dolacak olan yuan cinsi tahvillerinden birinin faiz ödemesinin takas kuruluşu dışarıda bırakılarak müzakereler yoluyla çözüldüğünü açıkladı. Ancak şirket açıklamada ne kadar faiz ödeyeceğini ve ödemenin ne zaman yapılacağını özellikle açıklamadılar. Ve genel itibariyle de biraz da piyasaya canlılık gelmiş oldu özellikle. Şimdi genel açıdan baktığımızda küresel piyasalarda Merkez Bankası'ndan gelen haber piyasa beklentilerine paralel olarak bir faiz politikasını politika faizini %0,25 arasında tuttu ve karar metninde de ekonomideki ilerlemenin devam etmesi durumunda varlık alım hızındaki yavaşlamanın gündeme alınabileceği belirtildi özellikle. Bunun dışında yine küresel piyasalarda Evergrande'nin ödemesine odaklanmışken piyasalar şirketin hisse ve tahvilleri canlanan umutlarla yükselmiş oldu. Bu da biraz da bir piyasalara hani bir soluk, bir rahatlama getirmiş oldu. Ayrıca Avrupa Birliği üyesi ülkelerin enerji bakanları artan doğalgaz ve elektrik fiyatları ile buna karşı atılabilecek adımları görüşmek üzere dönem başkanı Slovenya ev sahipliğine bir araya gelmişti. Ve özellikle bu haberler küresel piyasalarda hem canlanmayı hem de ileriye doğru alınacak olan haberlerin, yani gelişmelerin bir ön göstergesi şeklinde. Çünkü piyasalar hem delta varyantı hem aşılama hem ülkelerin kendi kapanmaları ya da getirecekleri kısıtlamalardan dolayı biraz daha böyle tedirgin yapıdaydı. Özellikle Çin'deki bu emlak geliştirme şirketinin de bir haberi ve ayrıca Avrupa Merkez Bankası'nın varlık alımları ile ilgili olan haberler, Amerika'daki yine aynı şekilde bu bütün haberlerin hepsi piyasaya yavaş yavaş bir canlılık katma şeklinde geliyor ama tabii emtia tarafına baktığımız zaman emtialarda biraz da oynaklık var. Birazdan emtialarla ilgili kısmına geçeceğim ama Kripto para ile ilgili bir kısım var. Hatırlanacağı üzere Amerika'da özellikle Menkul Kıymetler ve Menkul Kıymetler Komisyonu Başkanı Gary Gensler kripto para birimleri için uzun vadeli bir uygulanabilirlik görmediğini belirterek yatırımcıları korumanın önemini vurguladı. Yani kripto para birimlerini son derece spekülatif bir varlık sınıfı olarak tanımlıyor ve merkez bankalarını ödeme sistemlerinin nasıl sağlanacağını yeniden düşünmeye davet ediyor. Yani bu da kripto para tarafında da gelen kötü haberlerden bir tanesi açıkçası. Gerçi kötü demeyelim, olanı söylüyor bana göre. Çünkü kripto para ile ilgili olarak bir dayanak yok. Yani herhangi bir şekilde elindeki varlığı zarara uğramaya başladığında ya da bir sıkıntı olduğunda gidebileceği bir merci yok, karar merci yok, bir regülasyon yok, bir mahkeme, herhangi bir düzenleme yok. Bu nedenle de aslında olanı söylemiş bana göre. Tabii biraz da umut dünyası, kripto parada herkes gördü yani Bitcoin nereden nereye geldiğini ve bu nedenle de insanlar para kazanmak için bir umut istiyorlar. Bu umut da sosyal medya üzerinde, Twitter'da ya da başka bir yerde bir haber çıktığında o haberle beraber yukarı çıkıyor. Ters tarafında ise yine bir haberle örneğin Elon Musk gibi iş adamları tarafından bir açıklamayla aynı gün %30 %40 aşağıya doğru da çakılabiliyor. Bu nedenle kripto paralarda da biraz da riski yani çok daha fazla olduğunu göz önünde bulundurmakta fayda var. Şimdi özellikle dolar endeksiyle bir hemen grafiklere bakalım. Dolar endeksinde de bizim ne gibi bir etken olmuş, neler etkiliyor? Şu anda 93.524 bugünkü en yüksek seviye ve en düşüğü de 92.981 seviyesi arasında işlem gördü. Şimdi burada hatırlanacağı üzere Fibonacci ile ilgili yani kısa vadede geri çekilmenin ne kadar sürebileceğini bir bakıyorduk. Burada en yüksek seviyenin de hatırlanacağı üzere %100'ü yani 93.478 seviyesini test etmişti dün. <clears throat> Bugün de aynı şekilde test etti ve bugün de biraz da sert bir geri çekilme oldu. Şimdi hala şu yükselen trend içerisinde, yükselen kanal içerisinde hareket ediyor. Özellikle burası yani 93.479 seviyeleri önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgeyi yukarı doğru kırması halinde karşımıza çıkacak olan diğer bir bölge şurası. Yani yaklaşık seviyeler şöyle bakarsak şu seviye bizim için biraz daha makul gibi görünüyor. Yani 93.727 seviyeleri önemli direnç bölgesi haline gelecek. Geri çekilmelerde ise yine klasik olan Fibonacci %78.6 dediğimiz seviye yani 92.635 seviyesi önemli destek bölgesi ve burası genelde hem destek hem direnç bölgesi olarak hareket ediyor. Çünkü aşağıya doğru sarktığı zaman biraz daha sert çekilme oluyor ve bu sert çekilmeyle de aşağıda özellikle 91 970'li seviyelere kadar geri gelme durumu oluyor. Ama yukarı tarafta da özellikle şu bölgeyi kırması lazım. Yani 93.478 seviyesini kırıp biraz kalıcılık sağlarsa yukarı yönlü Şöyle genel biraz daha uzaktan bakarsak yukarı yönlü ataklarda 94'lü seviyeler önemli direnç bölgeleri haline gelecek dolar endeksi tarafında. Şimdi dolardan sonra, dolar endeksinden sonra özellikle bizim Türk lirası kısmına bakalım ve bugün Türk lirası ile ilgili olarak da gelen haber faizlerde piyasaların beklentisi faizleri sabit tutması şeklindeydi ama bazı analistler 0.5, yani 0.5 ile 1 puan diyelim ya da 50 ile 100 puan arasında bir geri çekilmenin, yani faizleri indirmenin o indirme durumunun olabileceğini düşünüyorlardı ki bu azınlık olan kısmın beklentisi şeklinde gerçekleşti. Ve bu haberle birlikte aynı anda zaten 8.80 yani tarihi zirvelerini test etti ve sonrasında da şu anda 8.76-88 seviyesinde işlem görüyor. Tabii bu seviyeyi buradan itibaren kırmaya başladığında yukarı yönlü olan bir ivmede geleceği en yüksek nokta 9'lu seviyeler. Bunu artık bu şekilde çalışma değil de biraz daha farklı bir yönden bakacak olursak şöyle yapalım. Yine Fibonacci düzeltme seviyelerinden, yani şuradan aşağıya alacak olursak burası şöyle, hatta bunu şu şekilde yapmayalım da biraz daha farklı bir yönden almış oluruz. Daha basitini yapalım. Şuradaki seviyenin arasındaki fark ile, yani en yüksek seviye ile en düşük seviyenin arasındaki fark buradaki en yüksek seviyenin üzerine koyuluyor. O da yaklaşık 8.80 ile aşağıda geçen seviyeler 8.26, yani arada 60 kuruş fark var. Yaklaşık olarak da 60 kuruş fark 8.80 üzerine 60 daha koyduğumuzda 9.40'a kadar geliyor. Yani 9.20'ler aslında önemli direnç bölgesi haline gelecek. Bu nedenle de eğer 8.80 kırar ve üzerine kalıcılık olursa 9.20'li ve 9.40'lı seviyeler önemli direnç bölgesi olur ve buralara doğru hareket etmeye başlar. Bu nedenle de buraları şu anda kritik seviye. Geri çekilmede de özellikle şu anda 8.64 seviyesi önemli. Yani şu geçen, yani işlemlerin geçtiği seviyeler buraları 8.64'lü seviye, 8.65. Bu seviyeleri aşağıya kıracak olursa geri çekilme 8.54'e kadar devam eder. Ama önemli olan seviye 8.64. Bunun üzerinde tutunduğu sürece, yani 8.70'li seviyelerin üzerinde, 8.72'nin üzerinde tutunduğu sürece 8.80 ve 9.20'ler karşımıza gelecektir. Dolar Türk Lirası tarafında. Ve sonrasında şimdi ons tarafına bakalım. Ons tarafında da piyasaların odaklandığı Merkez Bankası, yani Amerika Merkez Bankası'nın Eylül toplantısındaydı ve beklentiye paralel faiz oranı sabit bıraktı. Ancak Powell'ın varlık alımlarını azaltma planını 2022 ortasına kadar bitirmeyi planlaması, bunu dile getirmesi ons altın tarafında geri çekilmeye neden oldu. Ve şöyle hemen bakacak olursak günlük grafikte dün En yüksek seviye 1787 idi ama en aşağısı 1764'e kadar geri çekildi ve bugün de bunun etkilerini açıkçası görüyoruz. Yani en düşük seviye 1745'i gördü, en yüksekte 1776 seviyesinde işlem görüyordu. Şimdi ons tarafında da özellikle şöyle hatırlarsanız ben 1770 seviyesini aşağıya doğru kıracak olursa geri çekilmelerde 1752 destek bölgesi olur ve burayı da kırarsa aşağıda 1741 ve onun da altında 1714 seviyeleri var diyordum. Ve 1770 seviyesini burada kırdı. Artık aşağıya doğru geri çekilme de özellikle bugün 1751 seviyesinin aşağısında işlem görecek olursa biraz daha geri çekilme devam eder 1741'e kadar. 1741 seviyesini de aşağıya doğru kırarsa 1714'ler karşımıza çıkacak. Yani yukarı doğru ivmelenmede ise burada önemli direnç bölgesi şuralardan geçiyor. 1784'lü seviyelerden geçiyor. 1784 seviyesini yukarı kırarsa yukarıda zaten 1790 ve onun da üzerinde 1806, 1804, 1806 seviyeleri direnç bölgesi haline gelecek. O yüzden ons tarafında da yakın vadede açıkçası çok da yukarı yönlü bir atan gelmesi muhtemel görünmüyor. Çünkü varlık alımlarıyla ilgili olan açıklama, Powell tarafından gelen açıklama biraz daha onsu baskılıyor ve geri çekilmeye sebebiyet veriyor. Önemli olan bundan sonraki toplantılarda açıklanacak olan bilgiler ve Amerika'daki toparlanma hızı eğer beklendiği gibi olmazsa varlık alımlarını belki biraz daha öteleyebilirler ve bu sefer de ons altında yukarı yönlü ataklar başlayabilir. Bu nedenle haberleri özellikle takip etmekte fayda var ama geri çekilmenin ben biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle 1740'lı seviyeler ve 1715'li seviyeler önemli destek bölgesi halinde şu anda. Ardından bir de petrol tarafına bakalım. Petrol tarafında da dün özellikle gelen ham petrol stokları ile ilgili beklentinin de üzerinde bir tüketim vardı stoklarda. 6 milyon civarındaydı ve bu haberle beraber özellikle ham petrol tarafında bir yükseliş var. Dünden itibaren bugün de özellikle şöyle hemen bir küçültelim tekrar grafiği. Özellikle bugün de ham petrolde %1.80 şu anda bir yukarıda ham petrol ve özellikle şu bölge, yani teknik açıdan baktığımızda 72.500'lü seviyelerin önemli bir destek direnç bölgesi olduğunu ve buraya kırarsa yukarıda da 73'lü seviyeler, yani %23.6 73 401'li seviyeler önemli direnç bölgesi haline gelecek demiştim. Burası zaten birkaç defa test edildi, yukarı çıktı, geri geldi ama burası önemli bir direnç bölgesi. Eğer bu bölgeyi kırar ve yukarıda da yaklaşık olarak 74 300'lü seviyeler civarında tutunursa yukarıda yine test edeceği nokta 77 seviyeleri. O yüzden ham petrol tarafında burası önemli. Geri çekilmelerde de geri çekilme için 71, 180, 71, 190 seviyeleri önemli destek konumunda. Buraya kıracak olursa zaten geri çekilme biraz daha sertleşir. 69'lu seviyelere kadar geri gelme potansiyeli olur.
Brent petrol tarafına bakacak olursak Brent petrol yine aynı şekilde ve Brent petrol için de önemli olan bir kendi açımdan baktığımda bir direnç bölgesi şurası idi. Yani 76-229 seviyesi önemli bir direnç bölgesiydi ve burayı kırdı. Şu anda işlemin geçtiği seviyeler 76 540'lı 550'li seviyeler. Şimdi burada da bu seviyenin üzerinde tutunduğu sürece, yani 76-230'lu seviyenin üzerinde tutunduğu sürece yukarıdaki direnç bölgesi 77-500'lü seviyeler olacak. Yani bu seviye şöyle söyleyeyim, tarihi zirveleri diyebiliriz. Bunun da üzerine atacak kendisini. Hatta bakın, tarihi zirveden kastım yani çok da iddialı oldu ama yukarı yönlü baktığımızda uzun zamandan sonra, yani 2 dolarların 2 mi, en son 2'lere kadar gelmiş yanlış hatırlamıyorsam, ama şu anki grafikte o 20'li 15'li dolarlar diyelim. 15'li dolarlardan sonra yukarıya doğru çıktığında, yani 22 Nisan tarihinden itibaren yukarı doğru, 22 Nisan 2020 bu arada, bu tarihten yukarı doğru çıkan işlemlerde en yüksek zirvesi olarak söyleyebiliriz. Ama genel itibariyle en yüksek seviye burada Brent petrolde 86 seviyesi. Şimdi bu seviyeyi yukarı doğru kırdığında, yani 76-250 seviyesini üzerinde tutunduğunda bir sonraki seviye biraz önce bahsettiğim gibi burası, yani bizim için 77'li seviyeler önemli direnç bölgesi haline gelecek. Burayı kırarsa, burayı kırdıktan sonra da yukarıda özellikle ivmesini korumasını ve 79-500'lü seviyelerin karşımıza çıkması muhtemel görünüyor. O yüzden petrolle ilgili olan önemli olan haberlerden bir tanesi ham petrol stokları, ikincisi delta varyantı, üçüncüsü de İda kasırgasının getirmiş olduğu bir sıkıntı vardı. Bu nedenle de yani hem virüsle ilgili tüketimi etkileyecek olan haberler, hem de ülkenin içerisindeki toparlanma ve bu tüketimin arttıracak olan stokların azalması, yani stoklardaki tüketimin artması, bunların hepsi ham petrol tarafında, Brent petrol tarafında yukarı yönlü hareketleri birbirine getirecek. Yani arka arkaya gelmesine sebebiyet verecek. Bu nedenle haberler önemli ama şu anda şöyle kısa vadeli bakacak olursak yaklaşık olarak 22-23 Ağustos tarihinden itibaren yükselen bir trend içerisinde hareket ediyor.
Brent petrol sonrasında da özellikle şunu söylemekte fayda var. Türk lirası açısından konuştuk. Türk lirasındaki 8.80 seviyeleri. Ons tarafında baktık. Ons tarafında da aşağıya doğru 1750 seviyelerin aşağısına doğru sarkması. Genel itibariyle dolar tarafında %1.31 32 seviyesinde bir artış. Ons tarafında da %1.02 civarında bir azalışa karşılık gram altın tarafında da %0.32'lik bir yükselme. Gün içerisinde dolar 8.80'i gördüğünde gram altın 502 seviyesini test etti. Ama şu andan itibaren geçen işlemlerde 493'lü seviyelerden devam ediyor. Bunu da hemen bir bakacak olursak, hatırlarsanız şurada bir dikdörtgen var diyorduk ve bu dikdörtgenin de üzerinde 490'lı seviyeler, aşağısında da 480'li seviyeler önemli destek ve direnç bölgesiydi. Burayı yine aynı şekilde şöyle uzatalım. Şöyle 490'lı seviyeler. Bu seviye son birkaç gündür hem doların artması hem de onsun 1780'li 87'li seviyelere gelmesinden dolayı gram altının altında yukarı yönlü hareketleri getirdi. Özellikle bugün gördüğünüz gibi çok hızlı bir yükseliş oldu. Suni ons dolar TL tarafından ve şu anki işlemler özellikle Türk lirası tarafında ve ons tarafında işlemler geçiyor ve 400 şöyle yapalım, 493.50'li seviyeler şu anda işlemlerde devam ediyor. Burada önemli olan kısım şuradaki seviye, yani 496 seviyesi önemli direnç bölgesi. Bu seviyeyi kırar ve tutunursa yukarıda özellikle karşımıza çıkacak olan bölge 503'lü seviyeler ve 503 ile beraber 505-506 seviyeleri de önemli direnç bölgesi haline gelecek. Bu nedenle dolar TL'deki son haber, yani bugün Merkez Bankası'ndan gelen haber ve önümüzdeki haftalarda gelecek olan haberler ile ons tarafındaki gelişmeleri takip etmekte fayda var. Çünkü ons tarafında geri çekilme devam ederse ve bu geri çekilmeye karşılık aynı oranda dolar TL kısmında Türk lirası değer kaybederse gram altında ufak da olsa yukarı yönlü hareket başlayabilir. Ama bunun içinde tabii güçlü olan tarafın büyük ihtimalle dolar TL'deki yükseliş olacağını düşünüyorum. Ons altında bir miktar geri çekilir. Ama yani 8.80'i kırar ve yukarı doğru hareket edecek olursa zaten 500'lü seviyelerin üzerine gram altın atacaktır. Bu nedenle de dolar TL'yi özellikle takip etmekte fayda var. Genel itibariyle piyasalar, emtialar bu şekilde. Yani bundan sonra en önemli kısım artık önümüzdeki haftadan itibaren gelecek haberler ve bu haberlerle beraber hem dolar TL hem petrol hem ons hem de gram altını önemli şekilde etkileyecek açıklamalar, haberler gelecektir. Bunlara bakmakta fayda var.
Umarım bol kazançlı bir gününüz olmuştur. Yeni yeni bir güne güzel bir işlemle, güzel işlemlerle, bol kazançlarla girmenizi dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.